Merhaba sevgili arkadaşlar.
Dondurmacı.
Aa, dondurmacı mı var burada? Ben mi öyle duydum? Siz de duydunuz mu? Dondurmacı varmış burada. Hemen dondurmacıya gidelim. Sanırım ses buradan geliyordu. Hemen bir soralım bakalım. Dondurmacı.
Efendim?
Sen miydin o dondurmacı?
Evet.
Peki bana bir dondurma verir misin?
Tabii ki hangi renk olsun?
Hmm, seçeyim hemen. Hangi renk olacakmış? Ee, mavi istiyorum.
Tamam o zaman hemen çalalım.
Ay çok güzel. Keşke diğer arkadaşlarım da burada olsaydı. Ama olsun, ne yapalım? Ben duydum dondurmacının sesini.
Çocuk. Yeter mi?
Bakayım bir. Hmm, evet. Aa, çok güzel. Ama biraz daha yapar mısın lütfen?
Şimdi,
Oo, bir sürü oldu dondurmam. Oo, kocaman bir kapta dondurma yiyeceğim ben.
şimdi yeterli mi?
Evet, çok güzel. Hemen yemeye başlayacağım ben şimdi.
İstersen şekerler de var.
Hmm, harika. Şöyle ben dondurmamı yemeye devam edeyim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Kedi çocukla kertenkeleyi gördünüz mü? Onları kaybettim ben.
Dondurmacı!
Siz de duydunuz mu? Dondurmacı dedi biri.
Dondurmacı!
Evet, yanlış duymadım. Hemen dondurmacıya uçayım. Süper baykuş gözü. Yuu. Kedi çocuk, aşk olsun sana. Seni arıyordum ben de. Sense burada dondurma yiyorsun.
Kuş kız, istersen sana da dondurma verebilirim.
Çok isterim.
Tamam o zaman sonra pembe kapta.
Evet, pembe dondurma olsun.
Baykuş kız sana şu kaptan vereyim, olmaz mı?
Olur.
Tamam.
Aa, benim dondurmam da geliyor. Hem de pembe pembe.
Senin için de hazır. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim. Hemen ben de yiyeyim şimdi. Erimesin dondurmalarım.
Ama bu çok çabuk eriyor. Dikkatli ol.
Çok güzelmiş. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki baykuş kız.
Ben seni daha önce hiç görmedim buralarda.
Çinçinli geldi bu yalaya.
Hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben seni peki şarkı çocuk nerede?
Aa evet, kedi çocuk. Kertenkele çocuk nerede? Bilmiyorum. Kedi çocuk. Baykuş kız. Neredesiniz?
Dondurmacı.
Doğru mu duydum? Dondurmacı mı dedi biri? Hemen dondurmacıyı bulmalıyım. Kedi çocukla baykuş kızı da sonra ararım. Önce dondurmamı yiyeyim. Hmm, hop ve buldum. Dondurmacı burada. Buldum.
<laughs>
Bakar mısınız siz?
Tabii.
Merhaba çocuklar. Merhaba. Merhaba. Ben siz. Ben siz dondurmamı yiyorsunuz siz. Üzgünüz kertenkele. Hiç haberimiz yoktu. Bir anda dondurmacı sesi duyunca buraya geldik. Peki peki. Hadi sizi affedeyim. Bir daha da böyle bir şey olmasın. Hadi ben de bir dondurma yiyeyim de barışalım bari.
Sana ne vereyim bakayım?
Hmm, benim gibi yeşil olsun. Fıstıklı. Fıstık evet.
Bakayım.
Ben biraz oturacağım ama sizi ararken çok yoruldum.
Zaten çocuğum sana da hemen vereyim. Sana minik pasta vereyim. Hop.
Evet. Benim dondurmam da fıstıklı olacak. Benim gibi. Yeşil yeşil. Hmm, bakayım nasıl olacak. Ve gelmeye başladı dondurmam.
Seninki de hazır içeriden kedi çocuğu.
Teşekkür ederim. Hmm, sanırım bunu yemek için ayağa kalkmam gerekecek. Aa, ayaklarım tutulmuş. Ayaklarım tutulmuş. Hmm. Aa, evet açıldı ayaklarım. Ha, evet. Hmm, harika olmuş, harika.
Beğendiniz mi çocuklar?
Evet, çok güzeldi. Evet, bayıldım dondurmaya. Harikaymış.
Şimdi size çeşit çeşit pastalar yapmamı ister misiniz?
Aa, evet, isteriz.
Tamam o zaman bak. Hadi sizin için yapalım. Sana şeker de vereceğim. Alın bakalım. Al bakalım.
Aa, çok güzel oldu. E, ben de istiyorum, ben de, ben de.
Tamam. Al bakalım sana da risk kabuğu verin.
Wow, benimki de çok güzel oldu. E, şimdi sıra bende, bende, bende.
Tamam.
Benimki de neyli olsun? Kalpli. Kalpli olsun, kalpli.
Kalp.
Evet, benim de kalplim çok güzel oldu. Çok teşekkür ederiz. Ee, peki dondurmacı abla.
Efendim.
Ee, bizim borcumuz ne kadar? Sana ne kadar para ödememiz gerekiyor?
Bedava.
Bedava mı? Aa, inanmıyorum.
Çünkü bu çocuklar için.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay abla seni çok sevdik biz. Zaten dondurmaların çok güzeldi. Ve şimdi ücretsiz mi veriyorsun bize bunları?
Evet bahçeler, çünkü sizi çok seviyorum.
Çok teşekkür ederiz ablacığım. Peki senin adın ne, tanışalım mı?
Derin Türkü Çiçek.
Peki Derin Türkü ablacığım, sen buralara ne zaman geliyorsun? Her zaman senden dondurma almak isteriz.
Cumartesi ve pazar.
Tamam, her cumartesi ve pazar seninleyiz.
Bekleyeyim. Size dondurma yaptığım için çok mutlu oldum.
Biz de çok mutlu olduk senin dondurmalarını yediğimiz için Derin abla.
Şimdi sizden ricam videonun kapanışını yapabilir miyiz?
Memnuniyetle. Hangimizi istiyorsun?
Ee, kedi çocuk.
Tamam, geliyorum o zaman. Şimdi ne diyeceğim Derin abla? Tamam. Yeni videolarımızda görüşünceye dek
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.